Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere çok hızlı bir şekilde ve başarı oranı yüksek bir şekilde nasıl yapay zeka sistemimizle işlemler alabilirsiniz bunu gösteriyor olacağım. Hiç vakit kaybetmeden direktmen videoya başlayalım. Eğer bu tarz konular ilginizi çekiyorsa videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ben şimdi yaklaşık on tane coin'i hızlı bir şekilde ekran görüntüsünü alıp direkt bizim yapay zeka sistemimize yükleyeceğim sevgili dostlar. Ee, ben bunu yaparken kısa yol kullanıyorum ama sizler eğer e, kısa yol kullanmadan yapmak isterseniz de çok rahat bir şekilde şuradaki fotoğraf bölümünden görüntüyü kopyala bölümü var bakın. Buradan görüntüyü kopyala dedikten sonra direktmen geldiğimizde yapay zeka sistemi üzerine yapıştırma yapabileceksiniz. Şimdi bu işlemi yapmadan önce öncelikle şuradaki hazır şablonunu tıklayarak yapay zeka sistemine neyi, nasıl ve ne şekilde yapmamız gerektiğini anlatan promptu direkt yollamış oluyoruz. Bunu yaptıktan sonra tekrardan geldim, grafiğim üzerindeki görüntüyü kopyaladım ve yapay zeka sistemine yapıştırdım. Şimdi bir sonraki coin'e geçtim. Ben coin seçerken herhangi bir şeye dikkat etmiyorum sevgili dostlar. Yani özellikle dikkat ettiğim hiçbir şey yok. Bütün coinlerde işlem yapabilirim. Yeter ki benim için kazançlı bir işlem olsun. Hiçbir problem yok. Dikkat etmemiz gereken tek şey burada sadece şu grafik zaman dilimi sevgili dostlar. Ben bir saatlik grafik zaman dilimlerini kullanıyorum. Sizler kendiniz hangi grafik zaman dilimini daha iyi kullanmak isterseniz, yani scalp mı yapacak